Fotoğraf sızmış arkadaşlar ama konumuz bu değil. Konumuz gelen yorumlardaki sorular ve onların cevapları, sırayla gidelim. Bu sorunun cevabı Sueda'nın fotoğrafının yayınlanmasıyla açığa kavuşmuş gibi gözükse de aslında öyle değil. Ben şimdi size bunun detaylarını anlatacağım. Gördüğünüz üzere bu bir canlı gösteri arkadaşlar ve canlı gösteride mecburen onların öyle gözükmesi gerekiyor. Ama bizim kızlar canlı gösteri yapmayacaklar. Son olaylardan sonra bir imaj yenileme çalışmasına gitmek zorunda kalmasalardı sosyal medyada belki biz zaten onların hiç bu askılı hallerini falan görmüyor olacaktık. Nasıl bu fotoğraflarda sildilerse videolarda da bunu yapabiliyoruz arkadaşlar ve onların yapılmış versiyonunu, silinmiş versiyonlarını görecektik. İkinci sorumuz ayakkabılarını nasıl tutturuyorlar? Bildiğiniz üzere bu bir özel tasarım ayakkabı, özel tasarım bir kostüm ve bu kostümün aslında bir sahibi yok. Yani bu kızlar cosplayer oldukları ve bir çizgi karakteri temsil ettikleri için kızların aslında bir önemi yok. O yüzden belki bunun çeşit çeşit numaraları olabilir veyahut özel kişiye özel hızlı bir şekilde üretilebiliyor olabilir. Bir diğer seçenek ise kızların idare ediyor olması. Zaten büyük geliyorsa ayakkabı onun içine aparatlarla ayakkabıyı küçültebiliyorsun. Ama eğer küçük geliyorsa kızlar bu duruma idare etmişlerdir ve bunu da vlogta izleriz. Hatta muhtemelen vlogun teaserında da izleriz, kesitlerini de izleriz. Ya bu büyük bir dramaya zaten dönüşecektir. Hiç endişeniz olmasın. Gelelim soru olmayan ama aslında en önemli olan noktaya. Esin'in saçını tabii ki Hypers pembeye boyamayacaktı arkadaşlar. Çünkü Winx nasıl bir markaysa Manifest de bir marka. Nasıl Tekna deyince aklımıza pembe saçlı birisi geliyorsa Esin deyince aklımıza sarı renk geliyor ve Esin'in saçı sarı. Böyle bir marka değeri, marka adına önemli bir şeyden tabii ki vazgeçilemez. Özetlemek gerekirse cevaplar bu şekilde arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse ve anlatımımdan hoşlandıysanız, merak ettiğiniz başka şeyler varsa beni yorumlarda darlamayı unutmayın. Hadi bye.